Oturamadın mı? Merdiven sana küçük mü geldi? Koca totolu. Merdiven küçük geldi Badem'e. Şimdi merdivende oturuyoruz. Göstereyim size. Bugün artık bunun kalıpları çıkacak. Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Bugün Badem'le birlikte çalışıyoruz. Soner Bey de bugün dedi ki küçük bir kümes de yaparsak tavukları da getirelim. Bu kamp uzayacak. Şimdi bunlarla bugün şunu değiş...
Gel seni kararlaştıralım.
Neyi? Aşağıya geliyorum o zaman. Şu an orası. Sonra zaten bu tarafa da geliriz. Yavaş yavaş şu araya onları ayırdım ben.
Nasıl bahçede?
Sen bu yolu kullanmaya devam edecek misin?
Sonrasında kullandım. Yok, kullanım da güzel de oldu. Eve kadar araba çıkıyor.
Şuraya kadar geliriz işte.
Şu ağacın dibinden şuraya kadar kapatsak yeter bize.
Heh, buraya kadar geliriz bence de.
Öteki ağacın dibinden
Şurayı kullanalım tavuklar için. İlk başta burayı belirlemiştik zaten. Sadece bir bahçeleri sadece 1,5 metre küçülmüş olur.
önlerinde bir bahçe olur.
Çok da değil.
Hatta belki şöyle oradan gelip şöyle L şeklinde bir bahçe yaparız. Burası
Şu da var işte, şöyle dedim ben de bak. Şu ağacı da katarız sonra içine. Şöyle yolun kenarından geçmiş oluyor o zaman.
ya da şöyle mi?
Aha. Bak tam şuradan. Şöyle şu çizgiden.
Anladım. Şu ağaçtan o şeyden kapatacağım orayı.
Aha.
O da olabilir. Ha.
Şuna kadar gider. Şöyle döner. Kümesi de bence şuraya koyalım o zaman.
O zaman arkası şey olur.
Ney?
Kümes bahçenin ortasına mı kalsın yani sonrası için?
Evet, evet. Sen kümesi için nasıl rahat edecekse öyle koy ama bence çok içeri götürmeyelim şu tarafa doğru. Çünkü orada çalıların arasından yabani hayvanlara açık kalıyor. Ben onu düşünerek ortada kalsın dedim.
O zaman şuraya koyalım.
Bademin olduğu yer uygun bence de. Hem düz, hem gölge, hem güneş. Yazın güneş, kışın gölge kışın güneş, yazın gölge orası. Uygun. Tam bademin olduğu orası uygun. Badem kümesin yerini de belirledi. Görünür.
İnşaat timi çalışıyor.
İnşaat timine. Sadece
Üçünüz işte. <laughs> Soner Bey, ne yapıyorsunuz şimdi?
Kümes.
Kümesi ayağa mı kaldıracaksınız?
Aslında tam kümes de denmez de buna.
Şu an geçici tavuk barınağı.
Tavuklarımızı en azından getirebilecek kadar korunak.
Zaten çoğu ağaca çıkacak onların. Geldin mi koca danam yanıma? Hı? Moşi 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 moşi. <laughs> Ay nerede bu adam? Ne oldu? <laughs> Allah. Ne oldu? Ne oldu? Koca dana. Allah.
Birkaç daha yükselmesi lazım. Çerçevesini bitirdik. Çaprazları kaldı. Altının boşluklarını taşla doldurduk. Teller çekilecek. Bu akşama yetiştirebilirsek tavuklarımız gelecek.
Soner Bey yine güneşi batırdın. Şuradan güneş battı. Daha yeni batıyor yani şurada. Kızardı. Ama son parça yine gün batımına kaldı. <laughs> Öyle bizim öyle bir şeyimiz oldu.
Koşturuyoruz, koşturuyoruz, koşturuyoruz ama güneş bizden daha hızlı koşuyor ya.
Güneş daha hızlı, evet.
Her seferinde işimiz böyle. Yapmazsak olmuyor.
<laughs> Ama işte bu normalde bir günde zaten yapılacak bir iş değil de azmettim, bir günde başardım vallahi.
Yetişmiyor. Evet, tek bu iş olsa neyse, bununla uğraşırken bir yandan su tesisatını düşünüyorum. <laughs> Onunla uğraşırken başka bir şeyler.
Evde bugün iş çoktu. Bir taraftan vernik mernik yapıldı. Bir taraftan uçurtma uçuruldu. Bir taraftan tabii uçurtmayı sadece uçurmadınız.
Ha, sabah bir de uçurtma uçurduk. Doğru söylüyorsun.
Bir de kovalayıp <laughs> bir de kovalayıp geldiniz.
Evet, gittik geri bulduk, geri bulduk. Bugün aslında bayağı bir şey yapmışız ya.
Oo, banyo tuvaletin verniği bitti o arada.
Evet.
O arada kümes yapıldı. Mis gibi kümes oldu bak. Güzel oldu.
Pek mis gibi olduğu söylenemez ama idareten.
Niye canım? Sonuçta tavuklara şey yapar.
Hayır, kafamda asıl yapacağım kümes bu değil. Zamanla bu idareten. Hep idareten dediğimiz şey en az 5 yıl kullanıyoruz ama
Ben bir şey demek istemedim. Öyle oluyor genelde. İnsanın eli bir daha boşalıp da o işe geri dönene kadar zamanı herkes de geçiyordur. Sadece bizde değil. Kendin yapıyorsan her işini. Ya o nasıl olsa idare ediyor.
idare ediyor.
Acil işe bakayım, acil işe bakayım derken ona geri dönmek zaman alıyor.
Bizim de acil işlerimiz hiçbir zaman bitmiyor.
Kocaman oldu bu da, kocaman oldu, kocaman minik. Çok seviyorum seni ben.
İsterse kendi gelir zaten geri.
Hadi sen de git bakalım. Hop. Hadi git.
Hı. İsterse kaçar zaten.
Kaçın hadi git sen de. Hadi çık sen de. Koş. Gel. Hop.
O dışarıdaydı, içeri mi girmiş?
Ha, onlar o tarafa geçince dışarıdan içeri girdi. Soner Bey. Son işlem mi?
Hayırdır. Menteşemiz olmadığı için kapıyı iple tutuyoruz.
Duyulmuyor sesiniz. Ben bile duymadım. Ben bile duymadım.
Menteşemiz olmadığı için kapıyı iple tutuyoruz dedim. Sonrasında da
Menteşemiz yokmuş.
teli tutturacağız. Kapı bitmiş olacak. Yine mi sesim gelmedi?
Gelmiştir herhalde. I am the Whisperer.
Benim de aklıma bir şey geldi.
What? I am the Whisperer.
Bunu yayınlayacağım mı? Kimse bir şey anlamayacak. Ne yapıyor bunlar diye.
<laughs> Anlamazlar evet, muhtemelen. İzlemeyen anlamaz. <laughs>
Çizmeli kedi animasyonu. Tree Diablo.
I am the Whisperer.
<clears throat> Bugün de kümesdeydik. Hatta iki günde kümesdeydik vallahi. Hepsi zaman.
Niye böyle derme çatma bu kümes, düzgünce bir şey yapsaydınız.
Bizim kayınbabanın bir lafı var, bildin mi?
<laughs> Ne diyor senin kayınbaba?
Bizim kayınbaba der ki akıl verme para ver der. Bir şey söylediğim zaman. Çok da severim o lafını.
<laughs> Hiç tanımam kayınbabasını.
Değil mi? Şu ayağını kaldırsana.
<laughs> Hangisini?
Ötekini.
Ay, vallahi kümesimiz güzel oldu ya. Benim içime sindi ya.
Daha yap çok işlem var ya. Ama bahçesi var, şeyi var. Belki bir tarafını kapatırız. Üstüne bir şeyler yaparız.
Yaşamsal anlamda şu an bir brandamız vardı. Onu gerdim ben hemen üstüne. Yağmuru çok almasın diye. Burada zaten açık kümes en güzeli. Öyle bitlenme falan sorunu yaşamak istemiyorsan sıcak yerde açık kümes olacak.
Hava soğuk olmadığı için.
Güneş girecek içine. Ben onu seviyorum. O yüzden Soner dedi ki lambiri falan çakalım. Şöyle güzel bir kapalı kümes yapayım ben küçük. Ben dedim ki kapalı küçük olacağına açık büyük olsun, <laughs> boş ver. Yani belki daha sonra yine kapalı küçük bir yer hani kış için yapılır da böyle iyi.
Ya İç Anadolu'da olsa ya da ne bileyim işte Doğu Anadolu'da falan olsa tavuklar böyle yaşamazdı. Burada herkesin tavuğu zaten ağaçta yatıyor.
Tabii bizimkiler de öyle, dışarı çıkanlar hemen yukarı tünüyorlar.
Hiç kümes ihtiyacı yok yani. Sevmiyorlar zaten asla kapalı kümesi.
Hayvanlar şey istiyor hemen. Yukarı biraz daha çıksınlar, güvenli olsunlar. Havadar olsun. Burası şimdi bahçenin en gölge yeri. Burası tamamen gölge. Bu tarafta da bahçeleri oldu. Bahçelerini çok sevdim ben. Bahçelerini bugün tamamladık. Buradan girelim şöyle bakalım içeride kimler varmış, kimler yokmuş. Ne yapıyorsunuz köfteler? He? Allah. <gasps> Bulut. Ne haber oğlum ya? Artık yavaş yavaş yatma hazırlığına girmiş köftecikler. Güneş batıyor. Burada da danalar var, danalar. Blue. Güneşleniyor mu oğlum? Nasıl da biliyorsun adını sen küçük köfte? Güneş batacak artık. Bazıları tünemeye başladı.
Yemek Bediye içeride o Bediye.
Diğerleri de küçükler.
Ne yapıyorsun Bedia? Hatırladınız mı Bedia'yı, Lavanta'yı, Vili'yi? Silvia var, Bulut var. Bulut'un arkasındaki Suzy. Onun yanında arada Mulan var. Mulan'ın yanında Coco var. Çoğu da içeri girmeye başladılar artık. Dominocum var burada, Dominocum. Domino burada. Likocuk kümesin dışında, arkada. Orada Benek var. Onun yanında Ceylo var. Arkada Suzi'nin yavrularından ikisi var. Ufaklıklar. Bazıları onların dışarıda. Minerva ile Cini var orada. Kırçıl minik yavru brahmalardan burada büyüyen. Hatırlarsınız onu.
Geçen bahar getirildi.
Geçen bahar. Bulut onlardan. Pamuk onlardan. Bu Kırçıl'ın yanında yatan.
Bostanın içine saldığımız civcivlerden.
Evet. Bostanda gezen civcivler. Değil mi kızım ya? Bulut dana oldu Bulut. Hiç o minik civciv demez. Arkadan da Pipin şebeklik yapıyor bana. Bak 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 bak. Seni küçük köfte seni. Pipin'i de hatırlarsınız. Çirkince bir yavrucuktu. O da büyüdü. O da danacık oldu. Yavaş yavaş tüneye yaklaşıyor herkes. Artık güneş batacak.